Sakın tüm kaybedersin. Kimse kimse tüm kaybedersin. Dünya üzerinde birçok insanın farklı boyutlarda mücadele ettiği bir düşünce hastalığı var. Vesvese. Vesvese nedir? İnsana neden gelir? Ve bununla baş etme yöntemleri nelerdir? Hepsini bu videoda anlatacağım. Güncel istatistiklere baktığımızda dünya genelinde psikolojik rahatsızlıkların arttığını görüyoruz. İngiltere'de 16-24 yaş aralığında intihar ederek ölen kişi sayısı trafik kazası sebebiyle ölen kişi sayısından daha fazla. Yapılan araştırmalara göre anksiyete, depresyon, OKB gibi ruhsal sıkıntılar son yıllarda ciddi bir artış gösterdi. Hatta artık her iki gençten birinde ciddi psikolojik rahatsızlıklar olduğu tespit edildi. Bugün insan psikolojisini tehdit eden büyük bir problemle karşı karşıyayız. Vesvese ve takıntılarla birçok insan mücadele içinde. Aniden gelen rahatsız edici düşünceler, korku, endişe, tekrar eden davranışlar, şüpheli yaklaşımlar, huzursuzluk ve ciddi boyutlara ulaştığında neredeyse hayatı karartan bir hastalıktan bahsediyorum. Peki tam olarak nedir bu vesvese? Kelime anlamı olarak ard arda gelen kötü düşüncelerin, görüntülerin veya seslerin kişinin hayal dünyasına yerleşmesi demektir. İnsan beyninin en önemli görevlerinden biri düşünce üretmektir. Gün içinde yaklaşık 3000 farklı düşünce üretiriz. Beyin iyicil veya kötücül her düşünceyi üretir. Bu düşünceleri yönetememe sonucunda vesvese ve takıntılar oluşmaya başlar. Vesvese ile uzun süredir mücadele eden ama etkili bir çözüm bulamayan arkadaşım, yorulduğunu ve artık bu şekilde yaşamak istemediğini biliyorum. Ama önce bu yorucu ve kötü düşüncelerin sana neden geldiğini bilmen, yani vesveseyi tanıman gerekiyor. Öncelikle şunu bilmeni istiyorum. Dozunda ve doğru kullanılan bir vesvese insanı Allah'a yaklaştırır. Vesvese tek başına kötü bir hastalıktır diyemeyiz. Olumlu açılardan da bakmamız gerekiyor. Biliyor musun, vesvese en çok kalbi güzellikle dolu olan kişilere gelir. Çünkü şeytanın ilgi alanı burasıdır. Şeytan Allah'a yakın olmaya çalışan kişiye vesvese ile saldırır ve onu bu yoldan uzaklaştırmaya çalışır. Yani iman ve güzellik neredeyse vesvese oraya gider. Belki şimdiye kadar içinde beslediğin kötü düşüncelerden dolayı kalbinin ve zihninin kirli olduğunu düşünüyordun. Ama işin aslı bu değil. Bu konuda kendinle barışarak vesveseden kurtulma yolunda ilk adımı atabilirsin. Ayrıca insan sabit bir makamda değildir. Mertebe atlayabilen bir varlıktır. Hayatta karşılaştığımız bu tarz sorulara doğru cevaplar verdiğimizde Allah katındaki değerimiz de artacaktır. Yani bugün savaştığın bu hastalık senin ahiretin için büyük bir kazanç olabilir.
Gelelim ikinci meseleye. Arkadaşlar, şeytan bizi gerçekten çok iyi tanıyor. Şimdi kalbi bir sürü kapıları olan bir oda gibi hayal edelim. Bu kapılar da bizim zayıf noktalarımız olsun. Örneğin öfke, hırs, sevgisizlik, kibir, inat, şehvet gibi. Şeytan bu kapılarda en ufak bir aralanma gördüğünde hemen içeri giriyor ve o alandaki düşüncelere hükmetmeye başlıyor. Kişinin odağını tek bir noktaya kilitliyor ve zamanla başka bir şey düşünemez hale getiriyor. Bu durumda kalp güçsüz kalıyor ve şeytana karşı koyamayıp yenik düşüyor. Onun çizdiği yoldan gitmeye başlıyor. Aynı düşünceler zihinde tekrar ede ede kişi şeytanın yazdığı senaryolara inanıyor ve gerçeklikten uzak, tamamen sahte bir dünyada yaşamaya başlıyor. Aslında burada şeytanın odaklama diye bir taktik uyguladığını görüyoruz. Bizi her an olumsuzluklara odaklamak isteyen bir tehlike var. Buna karşı koymanın en etkili yolu bunun tam zıttına odaklanmaktır. Eğer vesvese dediğimiz şey şeytanla konuşmaksa, vesveseden kurtulmak için bu konuşmayı hemen o an bitirip yönümüzü Allah'a çevirmemiz gerekiyor. Böyle durumlarda odaklandığımız, bağlantı kurduğumuz tek kişi Allah olursa o vesveselerle dolu dünyanın içine düşmeyiz. Yani senin bir şekilde Allah'ı hayatının merkezine alman ve onunla bağını kuvvetlendirmen gerekiyor. Vesvese geldiğinde şeytanın söylediklerine mi yoksa Allah'a mı odaklandığını düşün. Bu arada gelen kötü düşünceyi hemen duaya çevirebilirsin. Örneğin, ya tüm sevdiklerimi bir anda kaybedersem düşüncesi şeytanın bir fısıltısıdır. Hemen o an tüm sevdiklerin için hayırlı ömür duasında bulunursan şeytani düşünceden uzaklaşıp Allah ile muhabbete başlamış olursun. Kalbini güçlendirecek ve Allah ile bağını arttıracak en önemli şey ibadetlerin. Evet, vesvese belki çözülmesi zor bir problem ama ibadetlerini düzenli yaparak bu süreci daha kolay atlatabilirsin. Peki vesvesenin çözüm yolları nelerdir? Öncelikle bu düşüncelerin sana ait olmadığını bilmelisin. Eğer senin kendi düşüncelerin olsaydı bundan kurtulmak istemezdin. Vesvesenin psikolojini nasıl etkilediğini daha iyi anlaman için şimdi hayal etmeni istiyorum. İnsan vesveseye hapsolduğunda aslında çok güzel bir ortamda olsa bile şeytan onu o ortamda yalnız, kötü ve karamsar hissettirebilir. Çevresindekilerle birlikte mutlu olabilecekken bir anda mutsuzlaşır, olumsuz düşüncelere kapılır, yalnızlaşır ve içinde bulunduğu anı kendine zehir eder. Başta söylediğimiz gibi vesvese düşünceleri kontrol edememekten kaynaklanıyor. Öyleyse bizim bu düşünceleri kontrol etmemiz ve onlara bazı filtreler yerleştirmemiz gerekiyor. Bu kontrolü sağlamak için beyinde zihinsel jüri dediğimiz bir sistem oluşturulabilir. Yani gelen düşünceyi adım adım sorgulayacağız. Nedir bu sorular? Birincisi, bu düşünce gerçek mi değil mi? İkincisi, bu düşünce faydalı mı değil mi? Üçüncüsü, bu düşünce güvenli mi değil mi? Ve dördüncüsü, bu düşünce etik mi? Yani ahlak kurallarına uyuyor mu, uymuyor mu? Bu sorgulamayı yaptıktan sonra bazı elemeler olur zihnimizde ve böylece biz de daha sağlıklı düşünebiliriz.
Üstad Bediüzzaman'ın vesveseye dair çok etkili bir reçetesi var. Ey marazı vesvese ile müptela! Biliyor musun vesvesen neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen söner. Ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder. Havfetmezsen hafif olur, mahfi kalır. Mahiyetini bilmezsen devam eder, yerleşir. Mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Zira şu vesvese öyle bir şeydir ki cehil onu davet eder, ilim onu tard eder. Tanımazsan gelir, tanısan gider. Bu reçetedeki ilaçlardan birincisi ehemmiyet vermemek. Yani gereğinden fazla önemsememek, odaklanmamak, hatta üzerinde durmamak. Bir düşünceyi ne kadar çok önemsersek o kadar büyür. Ehemmiyet verdikçe büyüyen bir düşünce aslında küçüktür, değil mi? Demek ki takıntı haline getirdiğin konu zaten en başında küçük bir meseleydi. Bunu büyüten ve ağırlaştıran sensin. O zaman olayın en başında fazla önemsememek ve odak noktasını değiştirmek vesveseni engelleyecektir. İkincisi korkmamak. Bu aşamada tevekküle sığınmalısın. Unutma, Allah isterse her şey olur ve eğer o istemezse hiçbir şey olmaz. Her şeyin anahtarı ve her şeyin dizgini onun elinde. O seni görüyor ve ne kadar zorlandığını biliyor. Sadece geçici bir imtihan sürecinin içindesin. Düşüncelerinden korkma, onlardan kaçma. Yüzleş. Emin ol, senin Rabbin onlardan daha güçlü ve daha merhametli. Üçüncü ilaç ilim. Vesvesenin en büyük davetçilerinden biri cehalettir. Kişi bilmediğine düşman olur ve o konuda şüphelenir, endişe duymaya başlar. Özellikle fıkhi ve imani konulardaki vesveselere karşı sağlam bir araştırma içine girip akla gelen soruları tek tek cevaplamak, gereken ispatları yapmak veya fetvaları öğrenmek gerekiyor. Bu aydınlanma sonrasında mutlaka vesveseler de azalacaktır. Son olarak sağlam bir hedefin ve faydalı meşguliyetin en iyi terapilerden biri olduğunu unutma. Yüksek bir gaye ile meşgul olmaya başladığında Allah senin içinde boğulduğun o küçük dertleri de bitirecektir. Vaktini neye kullandığına iyi bak. İzlediklerine, dinlediklerine, konuştuklarına, hatta görüştüğün insanlara çok dikkat et. Ruhunu hasta eden sebepleri bir an önce hayatından uzaklaştır. Ben iyileşeceğine inanıyorum. Sen de inan ve içini ümitle doldurarak bugün kendin için yeni bir adım at.